Merhaba arkadaşlar. Bugün videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ve bugün yeni bir video açıyoruz. Tamam baba, çıkacağım.
Baba.
Evet arkadaşlar, şu an ne oynayalım diye düşünüyorum.
Bak baba.
Proton V P N açılır.
Emirlerle biz oynayacağız. Bir dakika sonra bana söyleyecek.
Roblox oynayalım bence. Yok, Roblox olmuyor.
Anne dışarı
Roblox olmuyor arkadaşlar. O yüzden başka oyun oynayacağız.
çıkacağız.
Şu an şey oynayalım arkadaşlar. Minecraft oynayalım. Minecraft olur yani.
Enes anne şimdi gidebilirsiniz dedi.
Anne. Şimdi çıkalım mı dışarı? Arkadaşlar durun iki dakika.
Evet.
Anne.
Anne iki dakika sonra.
Şu an değil, bekle dedim oğlum. Sen bunun dediğini, sen bunun dediğine bakma.
İki dakika sonra değil mi? Arkadaşlar Muhammed Aras beni kandırmış. Bu sefer köye gitmek mi gitmek mi? Ben dağdan atlayacağım. <laughs> Dağdan atlayacağım arkadaşlar.
Enes gel. Kulağına bir şey.
Haşa bakayım haşa kaşa. Ne oldu?
Hadi biz dışarı çıkacağız. Hadi.
Tamam. Anne biz dın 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 yapacağız, tamam mı?
Dın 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 alaka.
<laughs>
Dın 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 alaka.
Aa, şaka yaptım, şaka şaka. Aa, köy köy.
Dın dın dın.
Köy bulduk, köy bulduk.
Lan kimin alaka?
Bak köy bulduk, oradaki ev var.
Oo, bir tane pu.
Hadi gidelim köye. Woohoo! <laughs>
<laughs> Aa, şey bulduk. Yaptım.
Muhammed Aras, ne yapak? Ne yapak bugün?
Ee,
Ne yapak bugün? Aa, at var, at at.
at öldürelim.
Ata binek.
At öldürelim.
Mal, at, at eti yenmiyor. Attan et bile çıkmıyor yani.
Çıkıyor.
Lan ata bindik. Lan.
İner.
Lan ata bindik.
Bizi atıyor mu?
At atıyor mu bile?
Evet attı.
Bindim. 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 Bindim.
Böyle adamı öldüreceksin.
Bindim. Oğlum gitsene. Gitsene.
Bu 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 dedi öldüreceksin.
Ya oğlum dur bir dur. Aa koyun koyun. Aa yavru koyun. Bak yavru koyun.
Evet.
Yavru koyun lan. Besleyek mi yavru koyun?
Besleyek.
Dur bekle.
Yavru kuyu. Bok gibi yavru kuyu.
Oğlum burada bir tane panda vardı lan. Panda besleyek mi?
Evet. Aa o da.
Yavru koyun. Yavru koyun. Gel lan buraya yavru koyun.
<laughs> Öldün. Yok.
Yavru koyun gel buraya. Yavru koyun.
Bol.
Bol lan. Lan lan lan. Lan bu ne? Lan bu ne? Lan bebek boyunda bana sataşma. Bak döverim seni oğlum. Döverim bak. Kaşınma kaşınma.
Öldün.
Lan gerizekalı. Efe Doğu.
Oğlum.
Doğu. Boğul.
Boğuldun boğuldun.
Efe.
Tek başına boğuldun sadece.
Efe boğuldu. Efe boğuldu.
Aa, Efe boğuldum. Boğuldum.
<laughs> Ya video çekiyorum, video çekiyorum, video çekiyorum, video.
Efe boğuldum.
Video çekiyorum.
Boğuldum.
Dur, video çekiyorum, dur dur.
Efe boğuldum. Efe boğuldum.
Video yapıyorum. Evet.
Boğuldum.
<laughs> Ya popomu. Anne.
Evet.
Anne Muhammed Arif benim popomu şey yapıyor.
Ama şimdi siz bana onu söylüyorsunuz. Ben çok üzülürüm öyle. Evet, şarkı söylemeyin.
Gel.
Güle güle değil de arabayı aldım sandım.
Niye? Geri zekalı.
Gel lan buraya.
Aa. <laughs>
Nereden sen
Bak videoyu seni koymam. Video seni koymam.
koyma lan.
Yapma.
Koyacağım. Koyacaksın.
Koyacağım. Koyacağım.
Koyacaksın.
Tam koyacağım.
Tamam.
Koyacağım. Videodasın ya şu an. Lan siyah koyun.
Arkadaş. Tezgah koyunu öldürelim mi?
Tezgah koyun ne oğlum?
<laughs> Yağda şey götür. <laughs> Böyle götürüyor.
En alta gidek mi? En alta gidek.
Evet gidelim. Evet gidelim. Evet gidelim. Evet gidelim lan gidelim gidelim.
Bu sahne çok iyi iş. Charlie.
Ne oluyor? Aras'ım ne oluyor?
Anne. Anne. Anne video çekiyorum, bana karışıyor. Anne. Anne video çekiyorum, bana karışıyor.
Dur oğlum dur.
Anne video çekiyorum, bana karışıyor.
Koyuyorsunuz bana karı.
Ya git. Git lan.
Al sana boyunu.
Aras.
Gerizekalı. Video bizim kavgamızla oluyor. Tipe bak. Çok iyi. Baba bir şey söyle şuna. Baba bir şey söyle. Video çekiyorum, bana karışıyor.
Hayır o Aras.
Baba video çekiyorum, bana karışıyor.
Bana ne? Bana ne?
Kara Aras. Karışma oğlum.
Ya video çekiyorum, bana karışıyor.
Arkadaşlar bugün çok gerizekalı.
Gel.
Sensin lan gerizekalı.
Bugün arkadaşlar eğer zeka öldüreceğim videoyu başlıyor. Video
Zaten videoda sesin gelmiyor ki.
geliyor.
Gelmiyor ki. Sesini kapattım senin.
Aras.
Aç. Tamam açıyorum açıyorum. Açıyorum sesini açıyorum.
Aras.
Açıyorum sesini. Açtım.
Görüşürüz.
Açmadım. Açtım. <laughs> Şaka şaka.
Ya hey.
Açtım açtım. Açtım açtım. Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum, açtım. Açmadım. Şaka şaka açtım. Açtım açtım. Açık sesin. Açık sesin açık. Açık sesin açık açık.
Açmak var mı?
Bak kapatırım tekrardan yaramazlık yaparsan. Yaparsan <laughs> yaramazlık.
Evet.
Yaramazlık yaparsan. Bak yaramazlık yapma. Yaramazlık yaparsan kapatırım.
Yeni Bosch bulaşık makineleri size mükemmel sonuçlar sunar.
Ah. Hadi ah.
Lan ne oluyor? Lan.
Lan o koyunu öldürecektik ya. Enes biraz karnımız doysun. Bok muyuz biz ya?
Karnımız mı doysun?
Evet.
Daha senin karnın doymamış. Sen ilk önce sen kendi karnını doyur.
Alper.
Enes orada çürük et
Aras
Ne?
bulmuştum. Çürük eti yedim.
Telefon nerede?
Vallahi.
Sen bir malsın.
Aras telefonu nerede oğlum? Annenin telefonu nerede? Tamam ben bir arayayım ya.
Hmm. Muhtaras. Videoda sesin kapalı. Şaka şaka, açık açık.
Şey.
Açık açık.
Yavaş.
Ya gitsene oğlum. Oğlum gitsene. Oğlum bak git, kaşınma. <gasps> Ne yaptın? Anne. Muhammed.
Anne senin sesini kırdı. Anne sesini kırdı.
Muhammed. Anne. Muhammed Aras senin sütünü kırdı.
Vay ne deve. Herhalde vay ne deve babi xako.
Muhammed Aras.
Mehmet Aras bir belay serime.
Muhammed Aras kırdı.
Mehmet Aras ko durmuyor hiç.
Ben bir şey yapmadım anne. Yemin ederim ben bir şey yapmadım.
Herkese bir parmak sokası var çocuğun.
Anne yemin ederim ben bir şey yapmadım.
Tamam.
Ver tableti.
Evet tableti ver tele.
Anne video çekiyorum, anla şunu artık.
Oğlum bizim sesimiz komple şimdi videonun içinde.
Ya anne. Anne ne oldu?
Yayınlama bunu.
Tamam.
Paylaşma. Kapat.